Merhaba sevgilim. Uzun zamandır yazmıyormuşum, şu an fark ettim. Aslına bakarsan ben sana hiç yazmadım. Gözlerim kağıdı gördü, bomboş ve bembeyaz olarak. Ama beğenmedi ve beynime alarm verdi. Sıra beynimdeydi. İlk önce gözlerime senin gülüşünü ve bakışını getirdi. Bakışlarını çok seviyordum ama sadece bana bakarken. Daha sonra kokun burnuma doldu ve seni özlediğimi fark ettim. Ardından kontrolü kalbim devraldı ve sana tekrar aşık oldu. Sonra yine gözlerime emir verdi ve gözyaşlarım devreye girdi. Ardından kalp atışlarım ve ritmi değişti. Sonra kalbim ellerime de emir verip kağıdı doldurmamı istedi. Bir elimde kalem, diğer elimde sahilde yaptırdığımız, üzerinde adımızın olduğu anahtarlık. Ve masa üstünde senin resimlerin. Sonra Emre Aydın açıyorum ve yaralarım sızlıyor. on beş gün sonra gideceğim aklıma geliyor, kahroluyorum. Her ay gitmeyi istediğim Yozgat bana hiç de çekici gelmiyor. Artık aşık olduğum şehir olan İstanbul'un bile bir anlamı kalmıyor. En çok da neyden korkuyorum biliyor musun? Gittiğimde ya seni bıraktığım için benden nefret edersen? Babamdan sonra içimden gelerek aşkım dediğim tek insansın bir tanem. Sen benden nefret edersen ölürüm, bil istedim. Kağıdı yine doldurdum. Kızma bana ne olur. Bir cümlem başka bir cümleyi çıkarıyor ortaya. Sana söyleyemediklerimi buradan yazıyorum. Anla. Beni ve huyumu biliyorsun aşkım. Karşımdaki insanın ne kadar bana karşı doğal olmasını istesem de değer verdiğim biri olunca utanırım ben. Seninle her günüm, her saatim, hatta her saniyem bile güzel sevgilim. Ben ne yapacağım orada sensiz? Dünyanın en güzel şehrine bile gitsem orada sen olmayınca bir anlamı olmuyor. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Sana olan sevgimi anlatmaya hiçbiri yetmiyor. Sadece gözlerime bak ve anla sevgilim. Evet, şimdi ben gidiyorum ama seni çok sevdiğimi, nefes alamayacağımı bile bile gidiyorum.
Bana gitme deyip canımı daha çok yakma ne olur. Acımı hep içime attım ben. Zaten anca öyle öğrendim mutsuzluğumu saklamayı. Şu an saat üç buçuk ve ben senin hayalinle uyuyorum aşkım. Sadece buluşunca değil, günün her saatinde yanımda oluyorsun sevgilim. Seni seviyorum.